Merhaba arkadaşlar, Beşiktaşlıları Batshuayi heyecanı sardı. Herkes merak ediyor ne olacak. Şimdi bütün detayları birinci ağızdan sağlam bilgilerle size vereceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu pazarlıklar çok sıkı şekilde yürüdü. Chelsea öncelikle oyuncunun 4 milyon poundluk yıllık kazancının tamamının ödenmesini artı kiralama bedeli verilmesini istedi. Geçen hafta menajeri İstanbul'a gelmişti. Oyuncunun 4 milyon poundu ödenmesi halinde Beşiktaş'a gelebileceğini söylemişti. Beşiktaş Chelsea'ye çok, çok net bir cevap verdi geçen hafta. Dedi ki hem oyuncunun 4 milyon poundluk yıllık kazancını ödeyip hem size bonservis bedeli vermeyiz. Yani kiralama bedeli vermeyiz. Dolayısıyla ya oyuncunun kazandığı parada bir paylaşım yapacağız ya da siz kiralama bedeli almayacaksınız. Günlerce süren pazarlıklar sonucunda ki Emre Koca da büyük çaba sarf ediyor başkanla birlikte. Chelsea oyuncunun yıllık maliyetinin 4 milyon pound bildiğim kadarıyla karşılanması halinde kiralama bedeli bu sene için almamayı kabul etti. Şimdi ne konuşuluyor? Gelelim oraya. Yani ufak tefek pürüzler kaldı deriz, o pürüzlerin ne olduğunu söyleyeyim. Birincisi Beşiktaş bu 4 milyon pound'da da biraz indirim yapmak istiyor. Onların bir bölümünü bonuslara çevirmeye çalışıyor. Oyuncu ve menajerine görüşüp hani biz zaten şampiyon takımız. Şampiyon yine olmamız büyük ihtimal. Dolayısıyla bonuslar aslında hepsi gerçekleşecek olan ödemeler. Dolayısıyla garanti parayı biraz daha düşük tutup 2,5 milyon 3 milyon euro civarında tutup kalanını bonusa çevirmek istiyor. İşin birinci tarafı bu. İkincisi, bu bilgileri her yerde bulamazsınız söyleyeyim. Böyle derli toplu birinci ağızdan doğrulatılmış. O yüzden Beşiktaşlar dikkatli takip edin. Ben bu oyuncunun bitmek üzere olduğunu geçen hafta yazdığımda altına yazanları görüyorsunuz Twitter'da. Dolayısıyla Alex Teixeira'yı nasıl geliyor dedik geldiyse Batshuayi de gelecek, detayları anlatmaya devam ediyorum. Beşiktaş Chelsea'ye kiralama bedeli vermek istemeyince Chelsea kendine göre başka formül buldu. Ya da bulmaya çalışıyor. Nedir o? Beşiktaş'a diyor ki Chelsea, oyuncunun yıllık maliyetini karşılayın. Biz sizden kiralama bedeli almayalım. Ama biz bu arada oyuncuyla yeni protokol yapalım. Yeni bir sözleşme imzalayalım. Bir yıl sonra sözleşmesi bitiyor. O zaman bedava gidecek. Biz de buna izin vermeyiz. Biz oyuncuyla yeni bir sözleşme yaparsak siz gelecek yıl tekrar kiralamak istediğinizde sizden o zaman kiralama parası alalım diyorlar.
Beşiktaş buna sıcak bakıyor. Ancak burada takılan bir nokta var. Chelsea o gelecek yıl söz konusu olacak olan kiralama bedellerinin de bugünden protokole yazılmasını istiyor. Rakamların belli olmasını istiyor yani. Beşiktaş da bunun doğru olmadığını, oyuncunun performansına göre bunların belirleneceğini haklı olarak söylüyor ve orada bir tartışma var. Chelsea bir yandan da oyuncusuyla konuşup yani Batshuayi ile yeni sözleşme yapmak istiyor. Burada da Batshuayi yani benim bir yılım var, ben niye yeni sözleşme yapayım şeklinde. Hani beni oynatacaksanız, istiyorsanız sözleşme yapalım, kalayım. Oynatmayacaksanız sadece beni kiralamak için neden böyle bir yola gidiyorsunuz diyor. Yani arkadaşlar geldiğimiz nokta şu. Oyuncunun ibresi Beşiktaş'a dönmüş durumda. Kiralama bedeli olmadan Beşiktaş oyuncunun yıllık maliyeti olan 4 milyon pound'u bir bölümünü muhtemelen bonuslara çevirerek verecek ve bu oyuncuyu kadrosuna katacak. Yani bir hafta sonra, önümüzdeki hafta sonuna kadar Batshuayi gelecek, sağlık kontrolünden geçecek ve imza atacak. Yani Şampiyonlar Ligi Beşiktaş'ından bahsedelim o zaman. Önde Batshuayi, arkasında Alex Teixeira, sağda Ghezzal, solunda N'Koudou. Stoper, ön liberolar Atiba ve Josef de Souza. Arkalarında Rosier, solda N'Sakala ya da Rıdvan. Göbekte Vida, Wellington, belki yeni gelecek stoper. Bu Şampiyonlar Ligi kadrosu. Ligde 8 yabancı olduğu için öndeki dörtlüden üçüne dokunulmaz. Yani Batshuayi, Alex Teixeira, Ghezzal dokunulmaz. Solda N'Koudou olur. Bazen Kenan Karaman olur. Bazen Güven olur. Bazen Larin olur. Ama biz orta öne en az 3 yabancı, en fazla 4 yabancı yazacağız. 4 diyelim. O zaman orta sahadaki opsiyonlar yerli oyunculara kullanılır. Örneğin Josef ve Atiba'dan birini oynatırsın rakibin oyun karakterine, oyun sistemine göre birini oynatırsın, etti 5 yabancı. Yanına Salih'i ya da Topal'ı koyarsın. 5 yabancıda kaldın. Rosier kesinlikle oynar, 6 yabancı. Stoperler 2 yabancı olur. 7-8. Sol bekte Rıdvan'ı oynatırsın. Kale zaten Ersin artı gelecek olan Mert Günok yerli olduğu için. Yani Beşiktaş'ın ligdeki 8 yabancılı sisteme Sistemdeki temel taşları da belli. Şampiyonlar Ligi'ndeki serbest sistemdeki oyuncuları da aşağı yukarı belli. Ama bu arada orta sahaya gelecek olan oyuncu yabancı rotasyonundaki durumu değiştirebilir. O zaman bir stoper yerliye döner. Yani kalecisi sol beki yerli olacak Beşiktaş'ın bu sezon belli. Ya bir stoper ya bir orta saha oyuncusu yerli olacak. Lig için söylüyorum. Kalan 8 yabancı oynayacak. Bunlar da önde 4 tane saydığım gibi gerideki Rosier 5'i garanti. Diğerleri rotasyona göre değişebilir. Arkadaşlar çok iyi Beşiktaş geliyor. Rize maçında gördük. Ayağa oynayan, hızlı oynayan, kaybettiği topu çok çabuk geri kazanan Beşiktaş var. Beşiktaşlıların bu sezon en çok dikkat etmesi gereken şey algı operasyonları arkadaşlar. Dün iki defa Vida'nın ayağına basan, Vida ve Vida'nın evet ayağına basan Rizeli oyuncu oyundan atılmadı. Ama herkes Rosier üzerinden algı yapmaya kalktı. Beşiktaşlar bu tuzaklara sakın düşmeyin. Beşiktaş'ın 3. şampiyonluğu herkese ağır gelir. Bunu Ahmet Nur Çebi'nin, Fikret Orman'ın, Şenol Güneş'in olduğu kampta, bütün gazetecilerin olduğu ortamda o dönem ikinci şampiyonluk sonrası bütün yönetimi anlatmış ve şöyle demiştim. Bu sezon şampiyon olmak istiyorsanız mümkünse 365 tane gündem maddesi belirleyin. Oluşturulacak algı operasyonlarına anında karşılık vermeli, gündemi değiştirmelisiniz. Çünkü Beşiktaş'ın 3 şampiyonluğunu bütün köşe başlarını tutmuş olan Galatasaraylı, Fenerbahçeli müdürler de, genel müdürler de, yorumcular da kabul etmezler. Bünyeleri kaldırmaz. O yüzden Beşiktaşlılar sakın ha, herhangi bir maçta işler kötü gidebilir. O olur, bu olur. Sakın ha futbolculara saldırmak, yani sosyal medyadan bahsediyorum. Yöneticileri eleştirmek, Sergen Hoca'ya yüklenmek. Sakın bu tuzaklara düşmeyin. Tek yumruk olun, kenetlenin. 3. şampiyonluğun gelmesi inanın bana işten bile değil. Başka bir videoda görüşmek üzere. Batshuayi hayırlı olsun.